Müdürlüğümüz kurulduğu günden itibaren ilk başlangıçta bugüne kadar belediyemizin varlığında bulunan tarım arazileri, zeytinliklerin arsa vasfındaki ve yeşil alan vasfındaki yerlerin kayıt altına alınmasına başlanmış ve kayıt altına alınmıştır. Bunun akabinde belediyemizin kayıtlı tarımsal arazilerinde, zeytinliklerinde yaklaşık 61.130 adet zeytin ağacının bakım tedbirleri uygulanarak ekonomiye katkısını sağlanmıştır. Belediyemizin bugüne kadar bakımsız olarak kalan zeytin ağaçlarındaki verim düşüklüğü nedeniyle verim kaybı göz önünde bulunarak başkanımızın da tarımsal konulara vermiş olduğu ağırlık nedeniyle bu müdürlüğü kurarak bunların kayıt altına alınmasını ve bakımlarının sağlıklı bir şekilde yaptırılarak ekonomimize katkılarda bulunmasını sağlamıştır. Ayrıca tarımsal arazilerimizden Çıkrıkçı ve Bostancı mahallelerimizde bulunan yaklaşık 348 dönüm Bostancı, 305 dönümde Çıkrıkçı mahallemizde olmak üzere tarımsal arazilerimiz köy kooperatifleri kurdurularak tarımsal kalkınma kooperatifleri, belediye meclisimizin almış olduğu 343 ve 344 sayılı meclis kararlarıyla bunlara 25 yıllığına belediyemiz ile ortak proje kapsamında tahsisleri yapılmış. İlk etapta Çıkrıkçı mahallemizde sebze üretimi vatandaşları, çiftçilerimizi kaybolmaya yüz tutmuş sebze üretimi için çiftçilerimize tahsis edilerek bunlara destek sağlanmış ve üretimlerinin yapılmasında gereken desteği sağlamıştır. Bostancı mahallemizde hayvancılığın geliştirilmesi için yem bitkileri projesi gerçekleştirilmiş. Çiftçilerimizin hayvancılığa özendirilmesi, yeniden kazandırılması için onlara da 348 dönüm arazi tahsis edilmiş ve ayrıca belediyemizin uhdesinde bulunan bir adet traktör ve malzemeleriyle beraber, müştemilatıyla beraber tahsisi yapılmıştır. Müdürlüğümüzün bundan sonraki çalışmaları yine bu kooperatifçiliğin, örgütlü çiftçiliğin özendirilmesi konusunda devam ettirilecektir. Ayrıca Doyran mahallemizde de yeniden bir tarımsal kalkınma kooperatifi kurularak o bölgemizde de zeytinciliğin daha ileriye taşınması, çiftçilerimizin örgütlenmesi amacıyla bir zeytinyağı, kontünü zeytinyağı fabrikası kurulmasıyla ilgili protokol imzalanmış. Ana binası belediyemiz tarafından destek olarak yapılacak. Önümüzdeki Mayıs ayının sonu itibariyle de bitirileceği programlanmıştır.